Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin muhteşem birliktelik görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için HanKer çiftine özel çok güzel görüntüleri getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, ünlü çiftimizin yine birliktelik görüntüleri geliyor ve sizlerin huzurunuzda oldukça muhteşem görüntüler paylaşmaktayız. HanKer çiftinin birbirine aşık muhteşem görüntüleri geliyor ki sizler için harika fotoğraflar paylaşıyoruz. Aşk kokan görüntüleri sevenleri tarafından beğenilmekte. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinden özel muhteşem kareleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntüler geliyor biliyorsunuz. Bunun içinse kanalımı takipte kalın ki daha hoş görüntüleri sizler için paylaşayım.